Çalışkan genç bikini tasarımcısı nasıl öldü? Martha Nolan O'Slatera, Hamptons'taki lüks bir yat kulübünde bir yatta ölü bulundu. Onunla en son görülen kişi yaşının neredeyse iki katı bir adamdı ve iddiaya göre öldükten sonra çıplaktı ve iskelede yardım için bağırıyordu. Şimdi Nolan'ın cesedine yapılan otopsinin iddiaya göre neler bulduğunu daha fazla öğreniyoruz. Ve bu dava ve bu kadının aylar sonra ölümüyle ilgili soruları yeni bir seviyeye taşıyor. Olayı Law and Crime'ın sunduğu şekilde inceliyoruz. Ben Chris Stewart. Sağlıklı, hırslı, sevilen genç bir kadın Montauk, New York gibi bir yerde ölü bulunduğunda bu büyük ilgi ve birçok spekülasyona neden olur. Aynı durum Martha Nolan O'Slatera'nın ölümünde de geçerli. O otuz üç yaşındaydı ve dördüncü Ağustos'ta hayatını kaybetti ve aylar sonra bile bu olay hala bir gizem. Fakat şimdi yeni bir gelişme var. Martha Nolan O'Slatera'nın ailesi onun bedenine ikinci bir otopsi yapıldığını söylüyor. Ve bu, bu kadına ne olduğunu anlamamıza yardımcı olabilecek çok önemli bazı bilgileri ortaya çıkarıyor. Ayrıca Martha'nın öldüğü gece yanında olduğu iddia edilen adamla ilgili yeni sorular da gündeme geldi. Daily Mail'e göre Martha Nolan O'Slatera'nın ailesine göre altmış yaşındaki adam bir iş toplantısı olarak görünen şeyi bundan daha fazlası olarak görmüş olabilir. Bunun romantik bir buluşma olduğunu mu düşündü? Hikayenin o kısmına geçmeden önce davadaki önemli ipuçlarına bakalım. O'Slatera, kamuoyunda Martha Nolan olarak tanınıyordu. otuz üç yaşındaydı ve ilginç bir hikayesi vardı. Çünkü iki bin on beş yılında memleketi İrlanda'dan New York'a taşınmıştı ve New York moda dünyasında yükselen bir yıldız haline gelmişti. En azından sosyal medyadan bakıldığında lüks ve gösterişli bir hayat yaşıyor gibi görünüyordu ve bir girişimci olarak bunun için gerçekten çok çalışıyordu. East by East adlı giyim markasının kurucusuydu ve mayo üretiyorlardı. Markası Hamptons gibi lüks bölgelerde popülerleşiyordu.
Merhaba arkadaşlar, ben Martha, East by East'ten kurucuyum, aynı zamanda yaratıcı direktörüm.
Nolan'ın markayı iki bin yirmi ikide başlattığı ve New York Magazine'e göre küresel yapmak istediği bildiriliyor. Bu iş için büyük umutları vardı ama birçok küçük işletme gibi o da pop-up mağazalarla başlıyordu. Yazın zengin ve ünlüler için cazibe merkezi Hamptons'ta varlıklılara ulaşmak amacıyla birçok pop-up mağaza açtı. New York Magazine, işine ivme kazandırmak için şirketin yüzde on üçünü Christopher Dernan adında zengin bir adama sattığını bildiriyor. altmış yaşında dul, haberlere göre eşi iki bin on sekizde intihar etmiş. Dernan sigorta şirketini sattı, dergi böyle yazıyor.
Yaz aylarında Hamptons'ın vazgeçilmezi olmuştu. Şirketini sattıktan sonra çok para kazandı. Birden fazla yatı vardı ve hepsini Martha Nolan'ın öldüğü Montauk Yacht Kulübü'nde tutuyordu. Dernan, iddiaya göre Nolan'ın öldüğü gece onunlaydı. Dernan'ın East by East'e iki yüz elli bin dolar yatırım yaptığı bildirildi. Bu, özellikle küçük ve gelişmekte olan bir mayo markası için iyi bir miktar para. Fakat şirketin daha çok paraya ihtiyacı vardı. Martha Nolan'ın öldüğü gece o ve Dernan iş için onun yatında gezintiye çıktılar. New York Magazine, Dernan ve Nolan'ın dışarıda şampanya içtiklerini bildiriyor. Gece kulübe dönmeden önce gün batımını izlediler. Nolan'ın ailesinden bazı üyeler Daily Mail'e, Dernan'ın en azından bunun sadece düz bir iş toplantısından ziyade daha romantik bir akşam olduğunu düşündüğünü söyledi. Söylenene göre altmış yaşındaki Dernan yatını Dom Perignon şampanyalarıyla doldurmuş. Şimdi bu kesinlikle benim vergi dilimimin çok üzerinde şeyler. Şişesi iki yüz üç yüz dolar ve bu muhtemelen alabileceğin en ucuz dom türü. Nolan'ın yaşıt bir erkekle ilişkisi olduğu bildirildi. Onunla şirketine yatırım yapan altmış yaşındaki yatırımcı arasında romantik bir dinamik olması fikri kesinlikle garip. Martha Nolan'ın öldüğü gece erkek arkadaşıyla mesajlaşıp eve geç geleceğini söylediği iddia edildi. Fakat Dernan'ın avukatı ve şunu belirtmek isterim ki Dernan bu suçla bağlantılı olarak herhangi bir suçlamayla karşılaşmadı. Ayrıca Martha Nolan'ın ölümü bir suç mu onu da bilmiyoruz. Fakat Christopher Dernan'ın avukatı müvekkilinin aslında Martha Nolan'la sadece arkadaş olmadığını söyledi. Bu hikayenin tuhaf kısmı şu: New York Magazine'e göre ölümünden kısa süre sonra Dernan'ın avukatı şöyle dedi: Aslında çıktılar. Olaydan sonra bana onu sevdiğini ve ailesiyle tanıştığını söylemişti. Dernan, Martha Nolan'ın İrlanda'daki ailesini ziyaret ettiğini iddia ediyor. Ancak aile bunu reddediyor. Dernan'ın avukatı bu yorumların bir kısmını geri çekerek şöyle dedi. Şöyle dedi, biz sevgili değildik. Avukat, Dernan ve Nolan'ın ilişkisiyle ilgili fiziksel yakınlıklarını açıklamadı. Vefatından sonra anısına saygısızlık olacağını söyledi. Ancak bu hikayenin akılda kalan bir parçası olarak kaldı. Ağustos ayında Montauk Yacht Kulübü'nde tam olarak ne olduğunu anlamaya çalışırken Nolan'la birlikte olduğu adamla ilişkisi bu hikayenin önemli bir parçası. Nolan'ın ailesi onun yaşlı Dernan'la sadece iş ortağı olduğunu söylüyor. Yani Martha'nın öldüğü gece o ve Dernan sözde bir iş toplantısındalar, onun yatında şampanya yudumluyorlar, Montauk'ta güneşin batışını izliyorlar.
İddiaya göre bundan sonra olanlar şöyle. Dernan'ın avukatı New York Magazine'e Nolan ve müvekkilinin Ripple adlı teknede olduğunu söyledi. İkili iş konuşuyor. Bir süredir denizde oldukları anlaşılıyor. Dergi şöyle diyor. Saat yirmi bir yirmide Nolan'ın bulunduğu grup sohbetinde bir arkadaşı uzun süredir mesaj atmadığı için ona şaka yaptı. Mesajda şöyle yazıyor. Lema o. Muhtemelen telefonu kapalıdır ya da belki de ölmüştür. Nolan on dakika sonra şöyle cevapladı. Alıntı. Laughing out loud, şimdi yat kulübündeyim, telefonum açık. Yaklaşık bir saat sonra Nolan öldü. Dernan'ın avukatı şöyle diyor. Saat on buçuk ya da on birde Martha Nolan aniden kendini bıraktı. Avukat, Dernan'ın bunu kalp krizi gibi anlattığını belirtiyor.
Female unconscious, not breathing at the Montauk Yacht Club, thirty-two Star Island Road.
Polis dokuz yüz on bir çağrısının gece yarısı geldiğini belirtiyor. New York Magazine, Dernan'ın avukatının zaman çizelgesinde bir saatlik boşluk olduğunu aktarıyor. Avukatı, Dernan'ın Nolan'a kalp masajı yaptığını söylüyor. Ama Nolan'ın yanında olan bu adamla ilgili başka garip bir ayrıntı daha var. İddiaya göre Dernan çıplaktı ve Martha için yardım arıyordu. New York Post, Dernan'ın insanları uyandırmaya çalışarak bir şey yapın diye bağırıp insanların teknelerine güneş kremi fırlattığını gördüklerini söyleyen tanıklarla konuştu. Soru şu, bu adam neden pazartesi gecesi otuz üç yaşındaki bir kadınla iş toplantısından sonra çıplak olsun ki? Dernan'ın avukatı New York Magazine'e müvekkilinin kıyafetlerinin Nolan'ın kusmuğu nedeniyle çıkarmak zorunda kaldığını söyledi. Ayrıca müvekkilinin Martha Nolan bayıldıktan sonra polis çağrılana kadar geçen sürede kayıp gibi görünen zamanı açıklamak için Nolan'a ne kadar süre kalp masajı yaptığını bilmediğini belirtiyor. Polis, Martha Nolan'ın ölümünde kötü oyuna dair bir açıklama yapmadı ve tekrar belirtmek gerekirse Christopher Dernan'a herhangi bir suçlama yöneltilmedi. Ama ne olmuş olabileceğiyle ilgili çok fazla spekülasyon var ve bu gibi fotoğraflar kesinlikle bu spekülasyonları körüklüyor. Polis olay yerini temizledikten sonra Dernan'ın teknesinde bulunduğu bildirilen beyaz toz halinde bir madde. Bu durum Nolan'ın ölümünün aşırı dozdan kaynaklandığı iddialarını artırdı. Dernan'ın avukatı New York Magazine'e konuştu. Teknede gördüğünüz tozun aslında geride bırakılmış yasadışı bir madde olmadığını, polisin teknede parmak izi ararken orada bıraktığı bir toz olduğunu söyledi. Dernan'ın avukatı, müvekkilinin dedektiflere Nolan'ın o gece iki kez onu affederek ayrıldığını söylediğini belirtti. Bu durum ya tuvalete gitmesi gerektiğini ya da birinin uyuşturucu kullanmak için tuvalete gitmesinin işareti olabilir mi sorusunu akla getiriyor. Ancak Nolan'ın aile avukatı buna karşı çıktı. Onun bir uyuşturucu kullanıcısı olma ihtimaline karşı çıktı.
The New York Post'ta uyuşturucu kullandığının bilinmediğini söyledi. Şimdi bu, Martha Nolan'ın ailesinin talep ettiği otopsiyle ilgili yeni bilgilere getiriyor bizi. Nolan'ın ailesi kendi otopsilerini yaptırdı. O otopside vücudunda sadece eser miktarda kokain bulunduğu belirtildi. Daily Mail bunu ilk olarak bildirdi. New York Post, Nolan'ın muhtemelen aşırı dozdan öldüğünü belirtti ve nihai otopsi raporu için kolluk kuvvetlerini beklediklerini söyledi. Ailenin yaptırdığı otopsi, vücudundaki uyuşturucu miktarının ölüm için yeterli olmadığını belirtiyor. Ayrıca kokainin ölümünden günler önce vücudunda bulunmuş olabileceğine de dikkat çekiyorlar. Otopsi ayrıca genç ve sağlıklı olduğunu belirtiyor. Daily Mail'e göre boğulma veya künt darbe travması gibi cinayet belirtisi olmadığı doğrulandı. Bu yüzden kolluk kuvvetlerinden resmi nihai otopsi raporunun ve toksikoloji testinin açıklanmasını beklerken bu durum gizemini koruyor. Nolan'ın aile avukatı yorum taleplerimize yanıt vermedi. Christopher Dernan Nolan'ın ölümüyle suçlanmadı. Bu dava hakkında konuşmak için Güney Carolina, Richland County Adli Tabibi Doktor Nada Rutherford bize katıldı. Sizi Law and Crime'da ağırlamak ve bu tür raporlar aldığımızda bize yardımcı olmanız her zaman harika. Martha Nolan'ın ailesi ikinci otopsiyi yaptırıyor ve bu otopside iddiaya göre vücudunda eser miktarda kokain bulunuyor. Bu, ölümle ilgili hangi olasılıkları açabilir?
Chris, beni konuk ettiğin için çok teşekkür ederim. Şimdi kokainin eser miktarda bulunmasının gerçekten ne anlama geldiğinden bahsedelim. Ve çünkü ayrıntı vermediler, aslında neler olup bittiğinin esasına inmek gerçekten çok zor. Eser miktar birden fazla anlama gelebilir. Birincisi ana madde kokain, gerçekten o mu bulundu? Yoksa kokainin metabolitleri mi bulundu? Yani iki ana metabolit var. Benzoekgonin var, bir de ekgonin metilester var. Bunların ikisi de metabolittir. Kokain vücuda alındıktan sonra bu şekilde parçalanır. Ve eğer bir soğuk algınlığı ilacını düşünürseniz içinde asetaminofen olabilir ve dekstromorfan olabilir, değil mi? Bunun vücutta nasıl metabolize olduğu çok önemli hale geliyor. Peki biz ne görüyoruz? Kokainin iz miktarlarını mı görüyoruz? Yani bu kişi normalde kokain kullanmayan biri mi, yoksa günler önce kokain kullanmış ve hala uyuşturucu testinde çıkıyor mu? Ayrıca aile temel bir test mi yaptırdı yoksa genişletilmiş bir test mi yaptırdı? Um, de, kokainin iz miktarlarının tam olarak ne olduğunu, yani metabolitler mi yoksa e, ana madde mi olduğunu bize söylememeleri benim için çok önemli. Çünkü bir ölüm soruşturması yürütürken bunları bilmem gerekiyor.
Ve iz miktarlarında olsa bile kokain kullanmak güvenli bir ilaç değildir çünkü kan basıncını yükseltir. Birinin felç geçirmesine neden olabilir, kalp atış hızının anormal atmasına ve aritmi ya da disritmi yaşamasına yol açabilir. Bu yüzden bu iz miktarındaki kokaini görmezden gelemeyiz. Belki bizim ölümcül olarak değerlendireceğimiz bir miktar olmayabilir ama bunu görmezden gelemeyiz.
Ve bu ilginç, felç fikri gibi, çünkü Martha Nolan otuz üç yaşında, görünüşte sağlıklı ve bu da ailenin otopsisine göreydi.
Um,
Bildiğimiz herhangi bir sağlık sorunu yok.
uh,
Ve sonra öldüğünde yanında olan adamın avukatı New York Magazine'a onun son anlarını anlattığını söyledi. Neredeyse kalp krizi geçiriyordu.
um,
Vücudunda az miktarda kokain bulunursa bunun herhangi bir ihtimali var mı? Ayrıca ailesinin onun aktif bir uyuşturucu kullanıcısı olmadığını söylediğini de düşünüyorum. Ailelerin gerçekten insanların, biliyorsun, kapalı kapılar ardındaki hayatlarını bilip bilmediklerini kim bilebilir ki? Ama otuz üç yaşında, görünüşte sağlıklı bir kadının kalp krizi geçirme olasılığı ne kadar yüksek olabilir? Yani bu ne kadar mümkün olabilir?
Hatırlarsan kokainin tansiyonu yükselttiğini söylemiştim. Bu nedenle yaş önemli değil. Önemli olan tansiyonun ne kadar yükseldiği ve bu seviyeye ne kadar hızlı ulaştığıdır. Yine oluşabilecek aritmilerde kalbin o kadar hızlı atıyor ki yetişemeyebilir. Kalp krizi geçiriyor gibi görünüyorsa muhtemelen kalp krizi geçirmiştir. Acil servis hemşiresi olarak otuzlu yaşlardaki gelenlerin sayısını söyleyebilirim ve onlara seni yargılamıyorum demek zorunda kalıyorum. Sadece kokain kullanıp kullanmadığını söyle. Önce inkar edip sonra biraz kullandım diyecekler. Harika, artık nasıl müdahale edeceğimi biliyorum. Ancak bu bilgi yoksa bakım sağlamak çok zor. Bu durumda ım, sanırım polisle işbirliği yapmayan bir görgü tanığımız var. Onun da ölümünden önce bildirildiğine göre bazı dengesiz davranışları olmuş, kulüp binasında çıplak koşmuş, diğer teknelere güneş kremi fırlatmış. Tekrar ediyorum, bunlar sadece medyada yer aldı. Ancak net bir tablo için bulmacanın tüm parçalarını göz ardı edemeyiz.
Christopher Dern'le birlikte olan bu adam altmış yaşında. Hikayenin bir kısmı da onların ilişkisiyle ilgili. Söylendiğine göre onun işine para yatırmıştı. Sonra aileden bazı haberler geldi. Belki adam şöyle düşünüyordu. O altmış, kadın otuz üç yaşında. Yani romantik olarak bir ilişkileri var mıydı? Ve eğer gerçek buysa bu bir suç değil ama kesinlikle şüpheli. Sadece kamuoyunda hikayeye baktığında insan şöyle düşünüyor. Orada ne oluyor? Onun anlattığı şekilde bir yandan kalp krizi geçirmiş gibiyim. Ama öte yandan avukatı New York Magazine'e çıplak olmasının sebebinin onun çok fazla kusmuş olması olduğunu söyledi. Yani kusmuk tamamen kıyafetlerine bulaşmıştı. Belirti açısından bakarsak birisi kalp krizi geçirirken kusar mı?
Olabilir. Gerçekten mide bulantısı yaşayabilirler ve bazen insanlar bunun sonucunda kusabilirler. Vücudun kendini kurtarmaya çalıştığını düşünmelisin. Bu yüzden bazen kendini temizlemeye çalışır. Yani bunun olması nadir bir şey değil ama aynı zamanda bir uyuşturucu aşırı dozunda da sıkça görülen bir durumdur. Ve eğer bildirildiğine göre o bir uyuşturucu kullanıcısı değilse, değil mi? Bu yemeğine serpilmiş olabilir mi? Bunun çok küçük bir miktarı içeceğine ya da pipetinin ucuna konmuş olabilir mi? Kokain intoleransı olan birinde etki yaratmak için çok fazla kokain gerekmez. Ve eğer daha önce bu uyuşturucuyu hiç denememişse çok küçük bir miktar bile ona böyle bir şey yapmış olabilir. Ve yine ailesi onun normal sağlıklı bir kız olduğunu söylüyor. İkinci veya ilk otopsinin tam raporları elimizde olmadığı için hiçbir şeyi göz ardı edemeyiz. Birinin otuz üç yaşında olması bu çok genç görünüyor. Hala olabilir, zayıf olabilirler ama yine de kalp biliyorsun sorunları olabilir. Hala biliyorsun zayıf ve görünüşte formda olabilirler. O yaşta kalp krizinden aniden ölenler tanıdığım bazı şeyler olabiliyor. Bu ihtimal dışı değil. Ama bence burada asıl bilmek istediğimiz şey sözde bu kalp krizini geçirdiğinde ne yaptığı. Teknede başka kim vardı? Sadece ikisi mi vardı? Genelde bir yatta en azından personel bulunur. Onlar ne gördü? O ona bir şey yaptı mı? Ayrıca büyük yaş farkını göz ardı edemeyiz. Onlarla romantik olarak bir şey olabileceğini mi düşünüyordu? Eğer ikinci otopsi yapan kişi ben olsaydım küçük delik izleri arardım. Ona bir şey enjekte etmiş veya etkisiz hale getirmiş olabilir mi? Bu teknede başka ne yaşandı? Ve bence vücudunun kıvrımlarının, katlarının, mesela kollarının arasında, parmak aralarında, göğüs bölgesinde dikkatlice incelenmesi gerekiyor. Bu bölgelerin çok dikkatli bir şekilde incelenmesi hiçbir şeyin gözden kaçmadığından emin olmak için çok önemli.
Kokainin iz miktarlarının gerçekte ne anlama geldiği konusunda daha fazla detaya ihtiyacımız olduğunu biliyorum. Ama Daily Mail'deki bu makaleye göre aileden bir kaynak bunun hakkında, otopsi ve bulguları hakkında konuşuyor. O gece kokain aldığına dair gerçekten hiçbir kanıt olmadığını söylüyorlar. Biliyorsunuz, birinin vücudunda çok az miktarda madde varsa bunu ne zaman aldığını nasıl anlayabiliriz? O kokaini ne zaman almış olabileceğini nasıl tespit edebiliriz?
Tekrar soruyorum, hangi metabolitler var? Yani genellikle genişletilmiş bir panel uygularsanız o ana maddenin yani kokainin tüm metabolitlerini görebilirsiniz. Bu sizde olacak. Yani mesela kokain seviyesini on iki olarak gördüğümüzde ama benzoetgonin seviyesini bin beş yüz olarak gördüğümüzde buna baktığımızda biliyoruz ki metabolit ana maddeden daha yüksek olduğunda bu çok yakın zamanda alınmış demektir ve vücut bunu aktif olarak metabolize etmeye çalışıyordur.
Benim daha çok bilmek istediğim şey gözden alınabilen o jel benzeri sıvı olan vitreusunda ne olduğudur. The blood is... Kan önemli ama vitreus ne gösteriyor? Ve bu bize bazen vücudunda ne olabileceğine dair daha uzun vadeli bir zaman diliminde daha net bir gösterge verecek. Bu yüzden kesinlikle vitreus sıvısında ne çıktığını görmek isterdim ama aynı zamanda elektrolit dengesizliği veya bozukluğu olup olmadığını da bilmek isterdim. Tüm bu metabolit bize sadece şunu gösteriyor. Onu ölümünden birkaç saat önce mi aldı yoksa bu madde vücudunda belki de yirmi dört ila kırk sekiz saat boyunca mı vardı? Kokain vücuttan oldukça hızlı atılır. Esrar veya tetrahidrokanabinol gibi değildir. Ee, bu madde you know, saç köklerine bile baksanız üç altı ay boyunca, bazen daha da uzun süre kalabilir. Ayrıca başka bir şey olup olmadığını görmek için saç köklerini de test edebilirler. Ayrıca idrarındaki uyuşturucu tarama sonuçlarını da görmek isterim.
Evet, çünkü bana öyle geliyor, onun çıplak olması kısmına dönüyorum. Söylenene göre ve sebebi de onun çok kusmuş olmasıymış, orada bir şeylerin eksik olduğu izlenimini veriyor. O durumda ne yapardım bilmiyorum. Yanında biri var, sonra ölüyor ve ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Belki çıkıyorlardı, emin değilim. İkinci otopsi genelde nasıl yapılır? Biz şu anda neredeyiz? Suffolk County polisi sadece soruşturmanın sürdüğünü söyledi. New York Post'a göre muhtemelen aşırı doz. Ama toksikoloji sonuçlarının ne olduğunu ve ilk otopsi sonuçsuz kaldıktan sonra resmi otopsinin ne bulduğunu henüz öğrenemedik. Ancak aile ikinci otopsinin yapıldığını belirtiyor. Bir aile kendi incelemesini yaptırabildiğinde genellikle bu süreçte neler olur?
Yani ilk otopsi yapıldıktan sonra her şeyin çıkarıldığını düşünmelisiniz. İkinci otopsinin görevi ise tüm bu şeyleri tekrar bir araya getirmektir. Yani beyne bakmak zorundalar ama bunu yapmak zorundalar. E, temelde onları bu büyük organ torbasından çıkarıyorlar. Çünkü e, genellikle tüm organlar e, biyolojik tehlike organ torbasına yerleştiriliyor. Tüm bu organları çıkarıp tanımlayarak her birinden örnek almak zorundalar. Otopside genellikle beyin, karaciğer ve böbrek örnekleri alınır. Aşırı doz şüphesinde ise ek örnekler de alınır. Adrenal bezlerine bakacaklar. Karaciğerin, dalağın ve pankreasın bazı bölümlerini de alabilirler. O yani tüm bu organlardan küçük parçalar alıp onlarda daha fazla test, ölüm sonrası testler yapabilirler. Söylenen hikayeyle uyuşmayan bir şey olup olmadığını görmek için. Ve size şunu söyleyeyim, bu dava bir gerilim romanı gibi hissettiriyor ve cevaplardan çok daha fazla sorumuz var. Nihai otopsi sonuçlarının ne göstereceğini görmek için çok heyecanlıyım. Bazen farklı olabiliyorlar, bu gerçekten ilginç.
Evet, peki bu neden oluyor? Çünkü ülkenin bir bölgesindeki adli tabip ofisinde gördüğümüz bazı vakalar var. Oraya gelip birinin ölümünü bu şekilde tespit edebiliyorlar.
Kendi hayatına son verdiğine karar verdikleri vakalar gördük. Yani mesela Philadelphia'daki Greenberg vakasına bakın. Bu insanların konuştuğu bir durum. Ofis bu kişinin ölümünü böyle açıklıyor. Ancak aile kendi otopsi veya araştırmasını yapıp sonuçların farklı olduğunu belirtiyor ve bu ne olduğu hakkında karşılıklı bir tartışmaya dönüşüyor. Bir adli tabip ofisinin yaptığı resmi otopsiden çok farklı bir şey bulabilen ikinci bir otopsi nasıl mümkün olabiliyor?
Gibi bunun nedeni ölüm nedeninin muayeneyi yapan kişinin birinin neden öldüğüne inandığına dair tıbbi görüşü olmasıdır. Ve bu şeyler bazen değişkenlik gösterebilir. Ee, şimdi bazen Greenberg vakasında bahsettiğiniz gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Böyle bir görüş ayrılığımız var. Peki ölüm nedenlerini destekleyen hangi bilgilere sahipler? Ve burada gerçekten önemli olan da bu. Adli tabip soruşturmadan, yazılan raporlardan, orada bulunan tanıklardan, toksikoloji sonuçlarından hangi bilgilere sahip? Hayattayken bilinen son anlarından mı, ölümünden önce birine mesaj attı mı? Ölmeden önce sosyal medyayı kullandı mı? Ruh hali ve davranışları nasıldı? Bilişsel olarak umutsuz görünüyordu mu? Bunu anlamlı kılmak için neleri birleştirebiliriz? Bazen de hiçbir şey anlamlı gelmez. Yani birinin olası bir uyuşturucu aşırı dozuyla karşı karşıya olduğu bir durum varsa ama hayatı boyunca hiç uyuşturucu kullanmamışsa, burada arkadaşlarla yapılan konuşmalar önemli. Sadece ona ne olduğunu öğrenmek istiyoruz. Hiç kokain kullandı mı? Onu hiç uyuşturucu kullanırken gördün mü? Bu önemli olacak. Diğer tarafta ikinci otopside birisi bunun iz miktarda olduğunu söyleyebilir. Bu tür bir reaksiyona neden olacak kadar değildi. Uyuşturucunun hiç etkisi olduğuna inanmıyoruz. Belki zaten onda devam eden duruma katkıda bulunmuş olabilirler ama resmi ölüm nedeni olmayabilirler. Yani evet, birinin nasıl öldüğüne dair iki çok farklı görüşe sahip olabilirsiniz. Çünkü yine söylüyorum, bu sadece tıbbi bir görüş.
Ve konuya gelince, yani bu noktada yine söylüyorum, sadece, sadece ailenin otopsisinde ne bulunduğunu biliyoruz. Suffolk County'nin ne bulduğunu henüz bilmiyoruz. Genellikle fentanilin aşırı dozlarını duyarsınız.
Ne kadar derin.
Birinin vücudunda eğer fentanil alırlarsa bu ne kadar derin olur? Eğer öyle bir şey olmuş olsaydı ve bu durumda bilmiyoruz. Kokainin iz miktarında bile fentanil varsa ve aşırı doz tetikleniyorsa bunun vücutta etkisi ne kadar ciddi olur?
Yani herhangi bir miktarda fentanil aldığınızda solunum sistemini baskılar. Ayrıca birinin vücudunun ilaca toleransını değerlendirmek gerekir. Bunu etkileyen birçok faktör vardır. Yani alkol alsalardı veya vücutlarında reçeteli ya da reçetesiz başka ilaçlar olsaydı. Bu iz miktarda kokainin varlığında başka hangi maddeler vardı? Çünkü uyarıcı türünde bir ilaç alıyorsanız ve üzerine kokain eklerseniz bu kalbinizde aritmiye neden olabilir. Hala vücutta kalır. Yani iki üç gün önce kokain kullansanız bile.
Vücudunuzda hala az miktarda bile olsa kalmışsa ve başka bir ilaç alırsanız olumsuz bir reaksiyona ve hatta potansiyel olarak ölümcül bir reaksiyona neden olabilirsiniz. Fentanil morfinden yaklaşık iki yüz kat daha güçlüdür, bir opioiddir, analjeziktir ve gerçekten çok güçlüdür. Bu yüzden mikrodozlarda reçete edilir. Az miktar fentanil alsanız bile, özellikle kokainle karıştırılmışsa, genellikle aşırı dozlarda bunu görüyoruz. Bir kuruştan bile daha küçük, en ufak bir miktar bile kişinin ölümcül bir reaksiyon yaşamasına neden olabilir çünkü vücut kelimenin tam anlamıyla nefes almayı unutur.
Vay canına! Ve son olarak bu konu şu ana kadar tam bir gizemken hiç böyle bir vaka oldu mu? Toksikoloji sonuçları geldiğinde ve nihai otopsi yapıldığında bile hala kesin bir sonuca ulaşılamadığı ve birinin nasıl öldüğünü bilmediğimiz durumlar oluyor mu?
Kesinlikle, zaten bu yüzden belirsiz ölüm kararı veriyoruz. Çünkü bazen tüm bulmacanın parçalarını bir araya getirmiş olsanız bile hiçbir şey anlam ifade etmeyebiliyor. Ölüm şekli birkaç olasılık arasında eşit derecede muhtemel olabilir.
Bu
Dört. Doğal kaza, intihar, cinayet, belirlenemeyen. Belirlenemeyen kategori genellikle üçü arasında seçim yapılamadığı için vardır. Bunun doğal ölüm olmadığını biliyoruz. Şimdi ise cinayet, kaza ve intihar arasında bir karar vermemiz gerekiyor. Kimse bunun intihar olabileceğini söylemedi. Şimdi elimizde cinayet ve kaza ihtimali var. Onunla olan adam kimdi? Başka kimler vardı? Ölümüne yol açan son anlarda ne oldu? O kişilerden ifadeleri almak çok önemli.
Ne olacağını göreceğiz. Bu olay aylar geçmesine rağmen hala büyük bir gizem. Doktor Nada Rutherford, sizinle sohbet etmek her zaman ilginç. Güney Carolina, Richland County adli tabibi olarak katıldığınız için teşekkürler. Law and Crime'da yine bizimle olduğunuz için sağ olun.
Çok teşekkürler Chris. Umarım ailemiz cevap bulur.
Law and Crime'in sunduğu On the Case programı burada bitiyor. YouTube ve Spotify'dan takip edin. Ben Chris Stewart. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.